Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Genel Kimya 1 çalışma soruları çözeceğiz bugün. Bölüm 2 ve 3 ile ilgili olacak bu sorular. 4 tane sorumuz var ve birinci sorumuz şöyle. Askorbik asit C vitaminidir. Bu vitamin karbon, hidrojen ve oksijen içerir. 2,490 gram askorbik asit analiz edildiğinde 1,019 gram karbon ve 0,114 gram hidrojen içerdiği bulunmuştur. Bu bileşiğin elementlerinin kütlece yüzdelerini belirleyiniz. Şimdi bileşiğimizdeki karbonun kütlesini biliyorum. Hidrojenin kütlesini biliyorum. Bileşiğim 2,490 gram. O zaman hemen buradan karbonun yüzdesine geçelim. Karbonun yüzdesini bulmak için bileşikteki karbonun kütlesi 1,019 gram karbon bölü bileşiğin toplam kütlesi, o da 2,490 gram. Bileşiğimiz çarpı 100 dediğimizde bileşikteki karbonun kütlece yüzdesine geçilir. Bu da %40,92'dir. Evet, karbonun yüzdesini bulduk. Şimdi ne kadar kütlece yüzde kaç hidrojen var? Bunu bulmak için hidrojenin kütlesi 0,114 gram hidrojen bölü bileşiğin kütlesi, o da 2,490 gram bileşik çarpı 100 dediğimizde hidrojenin yüzdesini de %4,58 olarak buluruz. Şimdi bileşiğim toplam %100 olacağına göre ve oksijen de içerdiğine göre o zaman %100'den bu bulduğum %40,92'yi ve de %4,58'i çıkartırsam geriye kalan yüzde de yani %54,5 de oksijenin kütlece yüzdesi olur. Evet, ikinci sorumuz da şöyle. Kimyasal formülü bilinmeyen bir maddenin %24,27 karbon, %4,08 hidrojen ve %71,65 klor içerdiği ve mol kütlesinin 98,92 gram bölü mol olduğu deneysel olarak saptanmıştır. Buna göre bu bileşiğin basit formülünü ve molekül formülünü bulunuz. Mol kütleleri verilmiş atomların. Şimdi basit formülünü bulabilmem için hemen karbon, hidrojen ve bu klorun mol sayılarını bulmam lazım. Kaç mol karbon içeriyor benim bileşiğim? Bunu bulmak istiyorum. Bileşiğimi toplam 100 gram olarak düşüneceğim çünkü yüzdeler verilmiş. O zaman her bir yüzdeyi de bunların kütlesi olarak kabul edebiliyoruz. Demek ki bileşiğimde 24,27 gram karbon var. Şimdi gramdan mole geçmek için 1 mol karbon mol kütlesi olan 12,01 gramdır. Böyle yazdık ki gram karbonlar gram karbonlar birbirini götürsün. Bulmak istediğim şey Mol karbon yukarıda kaldı. 24,27 bölü 12,01'den 2,02 mol olarak karbonun mol sayısını buluruz. Şimdi yine devam edelim. Kaç mol hidrojen içeriyor bileşiğim? Hidrojenin kütlesi 4,08 gram hidrojen. Mole geçmek için 1 mol hidrojenin 1,008 gram hidrojen olduğu bilgisini kullanırım. Gram hidrojenler birbirini götürür ve buradan da bu sayıyı bu sayıya böldüğümde hidrojenin mol sayısını da 4,05 mol olarak bulurum. Şimdi geldik klorun mol sayısına. Bileşiğimde kaç mol klor var? Eşittir. Kütlesi 71,65 gram klorun. Buradan molüne geçmek istiyorum. Hemen 1 mol klorun 35,453 gram olduğu bilgisini kullanırım. Gram klorlar birbirini götürür. Bu sayıyı bu sayıya böldüğümde klorun mol sayısını da 2,02 mol olarak buluruz. Şimdi burada yapacağımız işlem bulunan bu mol sayılarını bu değerlerin en küçüğüne bölmek. En küçüğü 2,02. Hepsini 2,02'ye böleriz. Şimdi buradan karbon 1, hidrojen yaklaşık 2, klor da 1 çıktı. O zaman bileşiğimin basit formülü karbon bir tane, hidrojen 2 tane ve klor bir tane. Bu benim basit formülümdür. Buradan molekül formülüne geçmek için ne yapacağım? Bu basit formülün mol kütlesini hemen hesaplayalım. Karbondan bir tane yani 12,01 artı hidrojenden 2 tane 2 çarpı 1,008 artı klordan bir tane o da 35,453 gram. Bunları topladığımda basit formülün mol kütlesini 49,48 olarak bulurum. Şimdi bileşiğimin mol kütlesinin 98,92 olduğu bana söylenmiş. Basit formülünki de 49,48 gram. Bu durumda bileşiğimin gerçek mol kütlesi basit mol kütlesinin kaç katı? Evet, 2 katı çıkar buradan da. 2 katı olduğuna göre demek ki bileşiğimin gerçek formülü de buradaki basit formülünün 2 katı olacak. Yani 2 ile çarparsam C2, H4, Cl2 benim bileşiğimin molekül formülü olur.
Üçüncü sorumuza bakalım. 51,75 gram magnezyum sülfat bileşiğinin mol sayısını ve kaç tane molekül içerdiğini hesaplayınız. Hemen mol sayısını hesaplayalım. Oran orantıyla yapalım bu sefer. 1 mol magnezyum sülfat kaç gram eder? Mol kütlesi kadar eder. Yani şurada verilmiş 120,366 gram ederse 51,75 gram magnezyum sülfat kaç mol eder? Buradan magnezyum sülfatın mol sayısını 0,43 mol olarak bulurum. Şimdi mol sayısından kaç tane molekül var buna geçeceğim. 1 mol magnezyum sülfatta Avogadro sayısı kadar yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane ne vardır? Molekül vardır. O zaman 0,43 mol magnezyum sülfat kaç tane molekül içerir? Buradaki çarpma işlemini de yaptığımızda 2,5886 çarpı 10 üzeri 23 tane ne bulduk? Magnezyum sülfat molekülü olarak cevabı buluruz. Evet, dördüncü soruya bakalım. Bir deneyde 70 gram demir ile 70 gram hidroklorik asit tepkimesinden 0,85 gram hidrojen gazı oluşmaktadır. Buna göre tepkimenin sınırlayıcı bileşenini bulunuz. Tepkimenin yüzde verimini hesaplayınız demiş. Şimdi hemen önce reaksiyonumuzu yazacağız. Demirle hidroklorik asit tepkimeye girerek hidrojen gazı da oluştuğuna göre o zaman bir de buradan ne oluşacak? Demir 2 klorür oluşacak. Denkleştirmek için 2 tane klor var, 2 hidrojen var sağda. Burayı da 2 ile çarptım. Şimdi demirden 70 gram, hidroklorik asitten de 70 gram olduğu söylenmiş ve de 0,85 gram da hidrojen gazı oluşur demiş. Bu oluşur dediği şey benim nedir? Gerçek verimim oluyor. Oluşur, elde edilir gibi ifadeler varsa bu gerçek verimdir. Şimdi önce her ikisinin de mol sayısını bulalım. Bunun için neydi? Mol sayısı eşittir kütle bölü mol kütlesi, MA yani. Evet, mol sayılarına geçiyoruz. Demirin kütlesi belli. Mol kütlesi 55,8 gram bölü mol. Buradan demirin mol sayısını 1,25 mol olarak buldum. Aynı şekilde buraya geldim. Kütlesi 70, mol kütlesi hidroklorik asidin 36,46. O zaman bunun da mol sayısını kaç buluruz? 1,92 mol olarak buluruz. Şimdi sınırlayıcı bileşene geçmek için ne yapıyorduk? Bulduğumuz bu mol sayılarını denkleştirilmiş denklemdeki katsayılara bölüyorum. Demirin katsayısı 1, HCl'nin katsayısı 2. Böldüğümde buradan 1,25 çıkar. Buradan da 0,96 çıkar. Şimdi bu sayılardan hangisi küçükse o benim sınırlayıcı bileşenim. Bu sayı daha küçük olduğu için HCl benim sınırlayıcı bileşenim oldu. Şimdi devam edelim. Bu durumda oluşacak ürün sınırlayıcı bileşene bağlı olarak oluşacak. O zaman teorik olarak ne kadar H2 gazı oluşacağını hidrojen klorüre bağlı olarak bulalım. Hemen denkleştirilmiş denklemden 2 mol hidroklorik asitten 1 mol hidrojen gazı oluşuyorsa ne kadar HCl'nin mol sayısı 1,92 değil mi? 1,92 mol HCl'den kaç mol H2 gazı oluşur? Buradan H2 gazının mol sayısını 0,96 mol olarak buluruz. Şimdi bunu da kütleye çevireceğim. Çünkü gerçek verimim gram cinsinden. Evet, o zaman diyeceğim ki 1 mol H2 mol kütlesi olan 2 çarpı 1,008 gram ise, değil mi? Hidrojenin burada atom kütlesi 1,008 gram bölü moldür. Bunu kullandık. O zaman 0,96 mol hidrojen kaç gram eder? Evet, buradan da hidrojenin kütlesini 1,935 gram olarak buluruz. Şimdi verime geçeceğiz. Ne yapacağız verime geçmek için? Yüzde verim eşittir gerçek verim bölü teorik verim çarpı 100 benim verim için kullanacağım formülüm. Hemen onu da şurada hesaplayalım. Evet, yüzde verim eşittir gerçek verimim 0,85 gram, teorik verimim 1,935 gram çarpı 100 dediğimde buradan verimi %44 olarak buluruz. Evet arkadaşlar, bugünlük de anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.